Bonjour et bienvenue sur cette vidéo. Merhabalar, bu videoya hoş geldin. Fransızca başlatmak istedim biraz şaşırtmak için de. Bu ara düşünüyordum ya, arada bir böyle İngilizce videolar mı da çeksem? Bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Arada bir böyle İngilizceden videolar falan yapmak hem de senin için de güzel bir pratik de olmuş olur. Beni anlayabiliyorsan İngilizceden demek ki seviyen güzel. Her neyse, bugün çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Aslında ben bunu yorumlarda gördüm Instagram üzerinden. Genç birisi yazmış, işte yok Yozgat'tan okursan, yani Yozgat'ta okuyup NASA'da çalışamazsın mesela. Öyle bir şey yazdı. Tam ne yazdığını hatırlamıyorum ama ona benzer bir şey. Yani Yozgat'taki insan nasıl gitse NASA'ya. Ona benzer bir şey. Ya şöyle bir şey var. Yani bu gerçekten çok ilgimi çekti açıkçası. <laughs> Şimdi ve ben bunu bir 2-3 tane öğrencimle de konuştum. Benimle danışan, mentorluk programına danışanlarla konuştum. Fikirlerini almak istedim. Fikir alışveriş yapmak istedim. Acaba ne düşünüyorsunuz siz? Şimdi yorumlardan yazabilirsiniz. Yani Yozgat'tan yani doğup büyümüş biri gidip NASA'larda çalışabilir mi sizce? Onu şimdi yazın. Ondan sonra ben cevabımı şimdi zaten vereceğim de şöyle bir pause yapın. Tıklayın ve videoya. Bekletin, yorumlardan yazın. Çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Fikrinizi almak isterim. Şimdi şöyle. Aslında böyle bir durum var. Yani gelmiş olduğun şehir, ülke fark etmiyor demek istiyorum. Yani hele Türkiye gibi bir ülkede yani nerede doğduysan doğ, fark etmiyor. Öyle demek istiyorum. Neden? Çünkü bugün baktığımızda Türkiye aslında gelişmiş bir ülke. Yok yani sen ne diyorsun falan, hiçbir şey bilmiyorsun falan diyebilirsiniz. Tamam, söyleyin. Ben dünya turuna çıktım. 14 ay boyunca dünyayı gezdim. Bütün kıtaları dolaştım. Afrika'ya, Asya, Güney Amerika, her yere gittim. Ve dünya çok fakir. Şimdi Türkiye'yi kıyaslamak istemiyorum ama açıkçası Türkiye Avrupa'dan kapışıyor. Onu diyebiliriz. Tabii ki bazı bölgeler biraz daha sıkıntılı olabilir Türkiye'de ama genelde baktığımızda bana sormak gerekiyorsa bu benim fikrim, hani benim düşüncelerim, çünkü Türkiye'de bayağı dolaştım. Gelişmiş bir ülke ve Türkiye'de üniversite okumak yani hemen hemen herkes için mümkün yani. Tabii ki puanlamaya göre falan değişiyor ama Türkiye'de okuma imkanları var. Şimdi eğitim sistemi çok kötü söyleyen de var. Açıkçası kendim Fransa'da yaşamış olan bir insan Olarak Fransızlar da aynısını diyor. Fransa'da o eğitim sistemi çok kötü. Hatta Almanya'da yaşamış olan biri olarak da Almanlar da söylüyor, Alman sistemi çok kötü. Yani her ülkenin vatandaşı bizim eğitim sistemimiz çok kötü söylüyor. Hep kötüleyen çok insan var. Tabii ki %100 her şey güzel olamaz ama demek istediğim şey şöyle. Nereden geliyorsan gel, Yozgat'tan geliyorsan da, orada doğmuş büyümüş biriysen sorun değil. Yozgat'ta gidip lisans okuyabilirsin. Lisanstan sonra diyelim yüksek lisansını İstanbul'da okuyabilirsin ya da yurt dışına bir fırsat çıkabilir. İtalya'da, İspanya'da, başka bir ülkede olabilir. Gürcistan fark etmiyor. Yurt dışı bir tecrübe yapmış olursun. Ardından staj yapabilirsin yurt dışında. Yok staj falan yapamayız falan çok zor. Ya o kadar fırsat var ki. Yapacak ya İtalya hükümeti yabancılar için burslar veriyor. Yabancılar için nereden bakarsak aylık 600 mü 700 euro bir burs parası veriyor öğrenciler için. Okumak için. Yani sen bir Türksen, Türkiye'den İtalya'ya gitmek istiyorsan okumak için bu mümkün. Ve daha neler neler var. Anlatabildim mi? Her neyse Erasmus olsun yani bir dönem okumak için ya da staj yapmak için Yozgat'ta lisansını başladın, yüksek lisansını Gürcistan'da ya da İtalya'da yaptın. Arada birkaç staj yaptın ya Türkiye'de ya Almanya ya İspanya fark etmez. Oradan diyelim ek olarak başka bir yüksek lisans da okuyabilirsin. Anlatabildim mi? Diyelim yüksek lisansını İtalya'da aldın. Ondan sonra ne yapıyorsun? Amerika'ya gidiyorsun. Tekrardan bir yüksek lisans okumak için. Ya sen kafayı mı yedin falan söyleyebilirsiniz belki. Ama aslında belki bir senelik programlar da var. Hani Amerika'da kesin yapabilirsin. Ben böyle yaptım. Onu Fransa'da yaptım. Bir senelik bir yüksek, özel bir yüksek lisans okudum. Ama yüksek lisansını bitirmiş olanlar var. Mısır'da, Türkiye'de. Bitirdikten sonra direkt doğru Amerika'ya gittiler. Tekrardan yeni bir yüksek lisans okudular 2 sene. Okuduktan sonra oradan staj yapıyorsun NASA'da. Oturum iznin var sonuçta. Yüksek lisans okuyorsan Amerika'da NASA'da staj yapma fırsatın çıkıyor. Ya da başka şirketler de olabilir. Ya demek istediğim şey nereden hani gelmiş olduğun şehir fark etmiyor. Her şey kafada kalıyor. Her şey kafada kalıyor. Yani benim amacım Gök Spes School, Gök Spes bu kanal olsun, YouTube kanalı, Instagram. İnsanların bu benim Yani bu beni çok dokunuyor. Hani bu benim en çok derin isteğim bu. İnsanların vizyonun oluşturmasını istiyorum. Anlatabildim mi? Yok ben küçük bir köyden geliyorum, bir şey yapamam, başaramam. Hayır, öyle düşünme. Öyle düşünürsen tabii ki başaramayacaksın. Tabii ki olmayacak. Anlatabildim mi? Bunu anlamanız şart. Fark etmiyor. Öğrenci ol, 30 yaşında, 40 yaşında ol, 50 yaşında ol. Fark etmiyor. Her şey kafada kalıyor. Ben yapamam söylersen yapamazsın. Bu doğru bir şey. Ama bunu bir çözüm bulacağım. Maddi sorunu yaşıyorsun. Bütçe olarak falan. Tamam. Yaşayabilirsin. Herkes yaşıyor. Çok insan yaşıyor. Yani çok fazla özel hayatımda bahsetmek istemiyorum ama benim annem temizlikçiydi. Yani benim doğmuş olduğum süreçte, zamanında yani fakir de olduğumuz demek istemiyorum ama yani sosyal hayatımıza bakarsan en altlarından biriydik. Ama bizden daha beteri de var. Afrikalarda vesaire mesela. Onun için yani tamam sorun yaşıyorsun maddi olarak olsun falan ya da köydesin, okul yok falan, sana destek çıkacak insan kimse yok. Ama olmasa da ben bunları nasıl bir çözüm bulabilirim? Nasıl yapabilirim? Araştıracaksın. Bugün internet var. Benim zamanımda internet daha yeni yeni başlıyordu. Yol gösterecek kimse yoktu. Şükür et de ben varım ya da başka insanlar da var. Kaç kişi YouTube'dan videolar paylaşıyor. Türk olsun, İngilizce olsun, farklı diller olsun. Instagram'dan görüyorum. Pilotlar, mühendisler, doktorlar, çok içerik paylaşan insanlar var. Ne kadar güzel şeyler. Uzay mühendisler falan. Onların tavsiyelerini dinleyin. Dinleyin ama ben şu an yani mühendis olmak istiyorsandan bahsediyorum ama her şey için geçerli. Bir dil öğrenmek için geçerli. İlla bir dil kursuna katılman gerekmiyor. Bir dil kursunu ödemen gerekmiyor mesela. Ben bugün mentorluk programları sunuyorum. Ücretli. İnsanlar ödüyor, para veriyorlar. Ama illaki mentora ihtiyacın yok. Olması çok güzel aslında. Ben bunu herkese öneriyorum. Hayatında bir kere bir mentora danışman çok iyi olur. Ben kendim beni bunu yapıyorum. Ben bunu yapıyorum. Yaptım daha önceden. Ve şu an bugün ihtiyacım olursa yaparım yine. Ama mesela workshoplara katılıyorum. Şimdi lafı nereden nereye getiriyorum da boş verelim onları. Yani demek istediğim şey, Bugün her şey var. Ücretsiz olan bir dünya programlar var. Bir dünya şey var internetten. Bana gelip yok yapamam falan söylemek demek vizyonun yok. O vizyonu geliştir. Eksikliğini olduğunu anla, kabul et. Tamam mı? Eksikliğini kabul etmiyorsan ilerlemek zor olacak. Çok zaman alacak. Anlatabildim mi? Tamam, eksiklik var, sorunları yaşıyorsun. Tamam, çok güzel. Şimdi nasıl bir plan uygulayabilirim? Ne gibi opsiyonlarım var? Onları hazırla. Fikirlerini yaz. Abi kağıt bir kalem yaz hepsine. Bir proje mi geliştirmek istiyorsun? Girişimcilik mi yapmak istiyorsun falan? Al, yaz. Ha mesela Instagram'a başlamadan önce hani ya da YouTube'u falan sıfır takipçim var ya. Beni takip eden ailem, arkadaşlarım bu kadar. Kaç kişi olduk şimdi artık ya? Binlerce kişiler var artık. YouTube'da değil, Instagram'dan. YouTube'da inşallah yakında 1000 küsür kişi olur. Amacım yani 100.000 kişi falan ulaşmak değil. Hani aslında öyle bir hedefim var. Ama milyonlar falan kişiye ulaşmak istemiyorum. Ben kaliteli insanlara ulaşmak istiyorum. Kendini geliştirmek isteyen insanlara ulaşmak istiyorum. Anlatabildim mi? Bana ne 100.000 takipçim olsun. 50 tane, 100 tane olsun ama iyi insanlar olsun. Çünkü o insanlarla çalışmak, yardımcı olmak çok güzel ve zevkli oluyor gerçekten. Anlatabildim mi? Bu yüzden sen Yozgat'tan geliyorsan da başka bir köyden, küçük şehirden geliyorsan sorun değil. Nasıl yapabilirsin? Nasıl bir planla uygulayabilirsin? Nasıl bir yol takip edebilirsin? Bir şeyler hazırla. Elektrik, elektronik, bilgisayar bilmem ne hazırla. Yaz hepsini. Araştır internetten. Ondan sonra Türkiye'de başla. Yurt dışına devam et. Oradan git Amerika'ya, Kanada, Japonya, Çin. Çin'de de çok fırsatlar var. İnanılmaz fırsatlar var. Anlatabildim mi? Burayı, bu zihniyetine engelliyorsan her şey kötü olacak. Burayı zihniyetine açık bırakırsan, büyük görmekten korkmuyorsan, korkabilirsin ama büyük görmekten korkmuyorsan diyelim, biraz korku olması da bir şey olmaz. Çünkü benim başıma da geliyor. O zaman daha çok fırsatlar gelecek. Ama o fırsatlar nasıl gelecek? Harekete geçip yapmak istediklerini yapmak. Implementation. İngilizcesi implementation. Okay? So this is it for today. Bu kadar bugün için. Umarım faydalı olmuşumdur. Gök Spes School için işte şeyde <laughs> bak şimdi İngilizce konuştum, kafam karıştı birden. Açıklama kısmında internet sistem var. Oradan elektronik işte rehberlerim falan var. Ücretsiz programlar da giriyor çok yakında. Oradan zaten birkaç tane var. Onları indirebilirsin. Şu an uzayla ilgili var ama biraz daha genel olarak bilgiler de paylaşmak istiyorum. Ücretli ücretsiz programlar falan var. Git kayıt ol. Zaten e-mail adresini verdiğinde de ben sana haber vereceğim yeni programlar çıktığı zaman. En azından haberin de olur. Bu şekilde. Beğendiğin için teşekkür ederim. Hani videoyu beğen. Beğendiğin için teşekkür ederim. Abone ol. Yorumlara fikirlerini yazarsan çok sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kal.